Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Mazlumun ahı tahtından indirir şahı. Sevgili kardeşlerim, zalim ve mazlumun münasebetleri durumu hakkında inşallah dini açıdan açıklamalar, açıklamalar yapacağım. Rabbül Alemin ve Tekaddes Hazretleri Yunus Suresi kırk dördüncü ayette Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe la yazlumun nase şey'en velakinnen nase enfusehum yazlimun. Sadakallahul azim. Allah hiçbir şeyle kullarına, kimseye zulmedici değildir. Ancak insanlar kendi yaptıkları hatalarla, kusurlarla, kabahatlarla maalesef içinde bulundukları durumu hak etmiş ve kazanmış oluyorlar. Müstahak ve layık hale geliyorlar. Yani kendi kendine zulmediyor insanlar. Değerli kardeşlerim, zalim ve mazlum, zulüm ve adalet. Tarih boyunca, insanlık tarihi boyunca insanları derinden etkileyen çok önemli, insanın adeta özü önemi, insan yaşamının mihenk taşı olan bu çok önemli olayı kıssalarla kısaca beyinlerimize inşallah beyinlerimize aktarmaya çalışacağım. Peygamberimiz öyle diyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Zulmün devam etmeyeceğini, efendim zulmün devam etmeyeceğini fakat küfrün devam edeceğini bizlere söylüyor. El, el küfru edvamu, el küfru edvamu ve zulmü la yedum. Yani küfür devam eder, zulüm devam etmez. Çünkü zulüm tabiata aykırı, ters bir şeydir. Ters bir şeydir. Yani Nil Nehri'ni tersine akıtmak gibi tabiatın tabi olan o şeyin tam tersi zıttır. Ateş, barut gibi birbirine zıt olan bir durumdur değerli kardeşlerim. İşte tarih boyu nice zalimler gelip geçmişler. Nice insanları mahvü perişan etmişler. Taş üzerinde taş, baş üzerinde, gövde üzerinde baş bırakmamışlar. İnsanları mahvetmişler. İnsanların rahatını, huzurunu bozarak sırf kendi egolarını, kendi benliklerini, kendi gururlarını okşamak için iş olsun diye hiç gereği yokken maalesef insanlara zulmederek devirlerini zalimane bir şekilde tamamlayan, insanlığa kan kusturan, mazlumları ezen, hak ile perişan eden, yok eden nice devirler, nice zalimler, nice efendim insanlar tarih sahnesinden gelip geçip mahvolup gitmişlerdir değerli kardeşlerim. Bu insanlık var oldukça maalesef azan insanların, İnancı kıt olmayan, inançsız, ahirete, Allah'a inanmayan, hesabı kitaba inanmayan, benim diyen insanların, yani şeytan yolunun en azim tehlikeli, en muazzam, korkunç, vahşi bir şeklidir değerli kardeşlerim. Evet. İmam-ı Gazali der ki, Allah Mükâşefetül Kulüp adlı kitabında yazıyor İmam-ı Gazali Hazretleri. Allah mahlukatı yarattı. Bütün mahlukatı yarattı. Mahlukatın hepsi birden sordular. Ya Rabbi, sen kiminle berabersin? Rabbül Alemin dedi ki, ben dedim mazlumun yanında, hakkın yanındayım. Mazlum zalimden hakkını alıncaya kadar mazlumun yanındayım, zalimin düşmanıyım diyerek Rabbül Alemin yarattığı mahlukata böyle cevap vermiştir değerli kardeşlerim. Gerçekten de öyledir. Hani onun için diyorlar, hani alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste. Gerçekten çıkar. Bunlar görülmüştür, yaşanmıştır. Nice zalimler mazlumların önünde hak ile yeksan olup perişan olup gitmişlerdir. Bunlar görülmüştür. Fakat bu dünyada bu iş bitmiyor. Zalimin bir de bu dünyada perişan olması, mahvolması yetmiyor. Ahirette ise ilahi hesaba duçar olarak cehennem azabıyla karşılaşacağı gerçeği vardır ki bu ise değerli kardeşim, kardeşlerim tüyleri ürpertiyor. Evet, öyleyse buna gerek var mıdır? İnsanlar neden rahat ve huzur ortamında, barış ortamında kardeşane Adem'in evlatları olarak insanlar yaşamak istemezler? Neden birbirlerine zulmederler, haksızlık ederler? Neden kendilerini bazıları gururlu görür, üstün görür, diğerlerini ezmek için adeta efendim bahane ararlar? Bunlar yaşanıyor, görülüyor. Her devirde maalesef bu olayları çoklukla yaşıyoruz. Mazlum ağlıyor, zalim zulmediyor. Netice itibariyle mazlumun dostu Allah, zalim efendim, zalimin düşmanı ise yine Allah değerli kardeşlerim. Evet, bu da bir imtihandır elbette ki. Bu da geçecektir. Her şey geçici olduğu gibi dünyada bu da geçecektir. Lakin, lakin zalimlerin mazlumlarda olan hakkını mazlumlar hem bu dünyada hem ahirette mutlaka alacaklar ve ahirette ise bunun hesabı şiddetli olan bir karşılaşmayla, yüzleşmeyle değerli kardeşlerim, zalimlerin mahv perişan olduklarını göreceklerdir değerli kardeşlerim. Evet, evet ve hep bin münebbih, zalim şöyle bir misal veriyor. Zalim diyor bir köşk yaptırdı, bir köşk yaptırdı. Etrafın ormanlıklar, yeşillikler, çalılıklarla bezendirdi, süsledi. Ve orada bir kulübe, fakirin bir evi vardı. O da çirkin görünüyordu, onu da yıktırdı.
Evinde olmayan fakir, mazlum kişi evine döndüğü zaman baktı ki kulübesi, evi hak ile yeksan olmuş, mahvı perişan olmuş. Sordu oradakilere, kimdir benim evimi yıkan? Hangi zalim bu zulmü bana reva gördü? Benim evimi yere yerle bir etti. Ben şimdi ne yapacağım? Nerede kalacağım? Zaten bunu nasıl yaptığımı, ne zorluklarla yaptığımı siz biliyorsunuz. Kim bir zulmü bana layık görün diye sordular. Fakat her zaman olduğu gibi şakşakçı insanlar korkularından sesini çıkarıp zalimin kim olduğunu budur diye gösterip söyleyemediler. Neme lazımcı oldular daha doğrusu. Neme lazımcılık en büyük günahlardan biridir ki bununla ilgili de bir video inşallah yakın zamanda yapıp sizlere sunacağım değerli kardeşlerim. Evet, burada da öyle oldu. Mazlum sesini çıkaramadı. Kimse bir şey demiyordu. Lakin hani ne diyorduk? Zalimin zulmü varsa mazlumun Allah'ı var diyerek o da kainatı yoktan var eden Rabbine elini açarak yalvarmaya başladı. Ya Rabbi dedi, ben burada yokken kulübem yıkılmış. Zalim bana bu zulmü uygun görmüş, yapmış. Burada ben yoktum, lakin sen buradaydın ya Rabbi. Ben olsam da zaten gücüm yetmezdi bir şeye. Ama senin ve huve alâ külli şeyin kadir, her şeye gücün yeter. Ben yokken neden evimi korumadın? Neden kulübümü başıma geçirdin ya Rabbi? Neden bu zalime müsaade ettin diyerek öyle bir yalvarmaya başladı ki yer yerinden oynuyor, tüyler diken diken oluyor, ağlıyor, sızlıyor. Rabbine öyle bir sığınıyor, öyle bir efendim tevekkül ediyor ki çok geçmedi. Kısa bir zaman sonra değerli kardeşlerim, bu zalimin köşkü, zalimin köşkü çatır çatır üzerine yıkıldı ve harabelerin altında kalarak her yeri kemikleri paramparça oldu. Dünyanın bütün doktorlarını çağırdılar. Lakin fayda vermedi, tutmadı, dikiş tutmadı. Ne ilaç fayda etti, ne cer efendim başka bir şey, hiçbir şey fayda etmediğinden zalim böğre böğre can verip layık olduğu cehennemin dibini boylamış oldu değerli kardeşlerim. Evet, zalimin sarayı çatır çatır yıkıldıktan sonra elbette herkes gördü ki demek zulüm devam etmez. Zulüm devam etmiş. Çünkü zulüm fıtrata, yaratılışa, tabiata ters bir olaydır. Zıt bir olaydır. Ateş barut gibidir. Ateş barut bir araya geldi ne olur? Gümüler patlar. Zalimle mazlum, zulüm ile adalet de böyle birbirine zıttır. İşte zalimlerin en büyük efendim düşmanı ise Allah, onları kısa zamanda zulümlerini başlarına yıkıyor ve mazlumlarını böylece koruyor değerli kardeşlerim. Evet, Ebu, Ebu Hureyre anlatıyor değerli kardeşlerim. Yusuf Aleyhisselam'ın durumunu. Hani kardeşleri demişlerdi ya, babacığım biz Yusuf'u koruyamadık, bir kurt kaptı onu yedi diyerek babalarını kandırmaya çalışmışlardı Yakup Aleyhisselam'ı. Lakin hepsi birlikte bu kurdu aramaya çıktılar. Sahalarda, vahalarda, çöllerde gezerken bir kurt gördüler. Yakup Aleyhisselam peygamberlik lisanıyla kurda yaklaştı, sordu. Yaklaştı, sordu. Sen benim yavrumu neden yedin, ne, neden parçaladın diyerek sordu. Kurt ona efendim hareketleriyle bir takım tuhaf tuhaf hareketlerle oynadı, zıpladı, bir şeyler hareketler yaptı ve ona cevap verdi. Yakup Aleyhisselam dedi ki oğullarına, bakın bu kurt diyor ki ben Yusuf'u görmedim, yemedim, böyle bir faili cinayeti asla işlemedim. Benim derdim bir kardeşim vardı, buralarda kayboldu gitti, onu ararım, aç mıdır, tok mudur, ölmüş müdür, efendim bir zulme mi uğramıştır, kahrolmuş mudur, yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Onu korumak, onu bulmak için merak ettim, onun için buralara geldim. Benim derdim budur, ben kimseyi görmedim, böyle bir zulüm asla irtikap etmedim diyerek etmediğini söylüyor dediler. Yusuf, Yakup Aleyhisselam o zaman evlatlarına dedi ki, yazıklar olsun sizlere dedi. Bir kurt Kenan illerinde bir kurt kadı kurdun kardeşine sahip çıktığı kadar siz sahip kardeşleriniz, kardeşinize sahip çıkamadınız. Kardeşinizi koruyamadınız. Sizdeki kardeşlik duygusu bu kurtta olandan olan kadar yok muydu diyerek onları azarladı değerli kardeşlerim. Evet, görüyoruz her asırda olduğu gibi asrımızda da insanlarımız maalesef kardeş kardeşi birbirini yiyor. Ne hak tanınıyor ne hukuk tanınıyor. Efendim eline geçen herkes efendim bu imkanı efendim sanki hesap vermeyecek gibi gözünü yumarak haram helal ver Allah'ım, garip kulun yer Allah'ım diyerek ne yapıyorlar? Hiç aldırış etmeden efendim zulümleri irtikap edip kardeşlerini hakile iksan edip, hatta görüyorsunuz zamanımızda hiç kimse kimsenin ne hakkını bilir ne hukukunu bilir, kimse kimseyi tanımaz. Maalesef zulüm diz boyu olmuş, yeryüzü zulümle inlemektedir değerli kardeşlerim. Öyleyse her zulümün sonu yakın olduğu gibi her, her devirdeki zulümler de bitecek. Rabbül Alemin adaleti yine yeryüzünü nur ile dolduracaktır değerli kardeşlerim. Evet, yine Gazali anlatıyor, İmam-ı Gazali Hazretleri. Şehzadenin padişahlardan, hükümdarlardan birisinin bir şehzadesi vardı. Bu şehzadesini hocaya teslim etti. Al dedi, eti senin, kemiği benim, bunu öyle bir yetiştir ki hem zamanımız hem de gelecek zamanlara uygun bir halife, hükümdar olması için bunu hocam en güzel bir şekilde Allah rızası için yetiştir diyerek hocaya teslim etti.
Çok akıllı bir şehzadeydi. Kısa zamanda hocasının sorduğu, öğrettiği her şeyi kavradı, her şeyi öğrendi, bilinçlendi. Babasının ve hocasının sorularına cevap veriyor, verebiliyor ve adeta onları zor durumlara düşürebiliyor. Hatta onların anlayamadığı bir takım ilmi tavırların içine de girmiş bulunuyordu. Nihayet çok geçmedi değerli kardeşlerim. Bu şehzade de büyüdü, babasından sonra hükümdar oldu. Hükümdar oldu fakat daha evvelden hocası ona her şeyi bildiği halde öyle bir tokat akşetmişti ki bu tokadın acısı hala yüzünde durmaktadır. İşte bu tokadın acısını sormak için neden bana bu tokat attın diyerek efendim hükümdarı, hükümdar hocasını kendi huzuruna çağırttı. Hocası geldi. Hocam dedim, beni yetiştirdin, sağ ol, var ol ama haksız yere bana zulmettin, bir tokat attı. Bu tokadın sırrını ben anlayamadım. Neden bana bu tokat attı? Oğlum ben senin, hoca cevap verir, ben senin yakın zamanda çok ileri bir padişah hükümdar olacağını çok önce kavramıştım. Çok iyiydin, çok akıllıydın, çok kabiliyetliydin. Fakat senin etrafındakiler seni kandırıp seni zulme düşürürler. Seni hoş gösterirler, şakşaklarlar, seni kandırarak yoldan çıkar, azdırarak insanlara zulmettirirler korkusuyla ben sana o tokatı akşettim. İşte o tokadın acısını düşün, o tokadın acısını düşündükçe, düşünerek, temkinlikle, sabırla, efendim böyle güzellikle karar ver ki kim hiçbir haksızlığa, çünkü olaylar başından çok geçecektir. Çok şeyle karşılaşacaksın. İnsanlara zulmedip de zalim durumuna düşmemen için, senin ta o zaman uyarmak için ben sana bu tokadı akşeyledim oğlum dedi ve gerçekten de o da ondan özür diledi. Hocam ben bunu böyle düşünmedim, hakkını düşünememiştim, hakkını helal et, Allah senden razı olsun diyerek hocasının tavsiyesi muvacehesinde öyle bir hükümranlık sürdü ki o zaman insanları değerli kardeşlerim onun padişahlığı, hükümdarlığını çok rahat ederek güzel bir ömür, ömür yaşadılar ve yollarına devam ettiler. Evet değerli kardeşlerim, İkinci Selim zamanında İkinci Selim zamanında yine böyle bir olay var. Adam İkinci Selim padişah sarayındayken bir garip çoban, bir efendim yaşlı birisi gelmiş. Kapıda bar bar bağırıyor. Diyor ki ben çobanı göreceğim. Açın kapıyı, ben çobanı göreceğim diyordu. Çoban, çoban kim? Küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyyetihi. Hepiniz çobansınız. Hepiniz mesul olduğu şeylerden, güttüğü sürülerden sorumludur diyen Muhammed Mustafa'nın hükmüyle, efendim hadisi şerifiyle E ben çobanı göreceğim diye barbar bağırıyor. Oradaki askerler bunu kovalıyorlar. Amca git, sen deli misin, divane misin? Ne işin burada, çobanın ne işi olur? Burası padişahın sarayıdır. Padişah içeride seni duyacak, kızacak. Git buradan, senin canını yakmayalım. Şöyle olur, böyle olur. Ne dediyse adam bar bar dar dar bağırır ve bağırmasıyla nihayet ikinci Selim kapıya çıkar. Der ki getirin bakalım bana şu ihtiyarı. Kızgın bir vaziyette. Getirin bakalım bana şu ihtiyarı. Neden böyle bağırıp durur? Gelir, yani çoban neredeymiş soralım bakalım, çoban kimmiş diyerek. Evladım, hükümdarım, ben ben seni artık, ben seni çoban olarak, milletinin çobanı olarak biliyordum. Artık ben seni görmek de istemiyorum. Sen çobanlarına, çomarlarına bile söz geçiremiyorsun. Ki ben sana derdimi açacaktım, derdimi anlatacaktım. Sen bu çomarlara da söz, artık ben seni görmekten de vazgeçtim. Sana seni çobanlıktan da azlettim. Çoban da demiyorum, sen çobanlık da yapamazsın. Bırak padişahı, sen çobanlık dahi yapamazsın diyerek oradan hışımla ayrılır, döner gider değerli kardeşlerim. İkinci Selim de düşünür, anlar ki gerçekten durum böyledir. Öyle bir kendine çeki düzen verir ki bu adamın verdiği dersten dolayı öyle bir güzellikle, öyle bir hesapla, öyle bir efendim kendine bir çeki düzen ve muhasebeyle kendine bir düzgünlük verir, kendini bir istikamete sevk eder ki ondan sonra kapısına gelen hiç kimseyi bekletmeden bütün milletin fertlerinin dertlerini dinleyerek bizzat dinler, problemlerini, sorunlarını çözerek milletini refah ve huzur içerisinde idare etmeye devam eder değerli kardeşlerim. Ey güzel kardeşlerim, öyleyse yapacağımız iş şudur. Bunlar, bunlar binlerce örnekler vardır. Hepimiz biliyoruz ve duyuyoruz, işitiyoruz. Öyleyse hiç kimsenin kalbini dahi kırmayacağız. Kalbini kırmayacağız. İnsanları üzmeyeceğiz. En ufak hakkına dahi efendim müdahale, tecavüz etmeden hak efendim kendimizin istediği şeyleri arkadaşımız, dostumuz, münasebette olduğumuz insanlar için, kardeşlerimiz için de isteyeceğiz. Kendimize reva gördüğümüz şeyi başkasına reva, kendimize uygun reva görmediğimiz şeyi başkasına da görmeyeceğiz. Bilerek, bilmeyerek hatalar yaptıysak daha bu dünyadayken kırdığımız kalpleri tamir edip, onarıp, helalleşip, haklarımızı iade ederek hukukullahı, Allah'ın hakkını ve hukuk ibadı, kulların hakkını tam manasıyla efendim ifa edip yerine getirdikten sonra mesul olmayacak bir güzelle, güzel bir hesapla gerçek mümin ölmeyi hedefleyip bu şekilde Rabbine tertemiz kavuşmak isteyecek şekilde kendini dizayn edip temize çekmelidir değerli kardeşlerim. Aksi takdirde ömür su gibi akıyor gidiyor, şiddetli bir rüzgar gibi, fırtına gibi ömrümüz geçiyor, tükeniyor. Kim bizim yardımcımız olur? Ahirette bize kim koruyor? Yaptığımız bunca güzel ve kötü şeylerin zerre kadar hayrın ve şerrin hesabı sorulacağını bile bile daha bu dünyadayken zulmü alkışlayamam, Mazluma gel geç diyemem diyerekten böyle mazlumun hakkını koruyup zalimin de zulmüne bütün gücümüzle, elimizden geldiği kadar, gücümüz yettiği kadar elimizle, dilimizle en azından ezafıl ve bizzalike ezafıl iman, imanın en zayıf kısmı olan kalbimizle buğz ederek, karınca misali, hani karınca misali tarafımızı belli ederek Allah yolunda böylece zalimlerin karşısına dikilip mazlumların yanında Allah'ın dostu olarak yaşamayı şiar edinen müminler olarak bu dünyada Rabbim böylece ömür tüketmeyi hepimize nasip-i müyesser eylesin. Amin velhamdülillahi Rabbil alemin.